Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 1.9 modunu göstereceğim arkadaşlar. Game of Mods'un ilk bölümü arkadaşlar bu. 1.9 eşyaları modunu göstereceğim arkadaşlar. 1.9'daki tüm eşyaları var. 1.9'u biliyorsunuz. Şu anki en yeni sürüm arkadaşlar. Yeni çıktı. Gerçekten çok güzel bir sürüm arkadaşlar 1.9. Ben de onun modunu indireyim dedim arkadaşlar. Açılsın oyun. Size eşyaları göstereceğim. Aa, bunu uçuyor. Sorun değil arkadaşlar. Size eşyaları göstereyim. Buralara bayağı blok geldi. İnce cam herhalde renkli. Sonra fener falan var arkadaşlar. Burada 1.9'daki kapılar var arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuzdur. 1.8'de de var bu kapılardan. Başka bunlar var arkadaşlar. Bunların adını tam da ben bilmiyorum. Böyle bayrak gibi bir şey böyle. Yani işte bu arkasında böyle bir tahta var. Böyle odun gibi bir şey işte. Arkadaşlar ondan sonra bu var. Ender Dragon kafası var arkadaşlar. Göstereyim size. Böyle. Böyle yere koyuyorsunuz. Öldürebilirsiniz arkadaşlar. Ender Dragon kafası hareket ediyor arkadaşlar. Sonra Ender portalı geldi mi derseniz gelmedi hala arkadaşlar. Kazan. Eşya çerçevesi. Bilmiyorum bunu. Oo, ne kadar çok şey var burada. Evet arkadaşlar bunlar var. Silahlar bölümünde hala böyle şeyler yok. Arkadaşlar silahlar bölümünde tavşan yumurtası var. Cadı. Bu ne? Arkadaşlar bunu Ender Dragon'da bulabilirsiniz. Tabi bulamazsınız, gidilmiyor. Ender Dragon kalesini koruyan bir yaratık arkadaşlar. Wither mi? Arkadaşlar Wither.
Mal gibi saldırmıyor nasıl bir şeyse. Sonra isim yazmak için var bu. Arkadaşlar sonra at yumurtası var. Bir tane ejderhası. Ender Pearl var arkadaşlar. Pardon, bunlar Ender Simit arkadaşlar. Bu sizi ısırırsa arkadaşlar ne oluyor diye sorarsanız siz de Ender gibi bir şey oluyorsunuz. Ben de anlamadım o modu. Sonra arkadaşlar yeni gelen oklar var. Bu ne? Şey değil ya. Arkadaşlar böyle oklar var yeni yeni. Bunlar nasıl fırlatılıyor daha çözemedim arkadaşlar. Bu bölüme en sona şeyler gelmiş. Nether yıldızı geldi arkadaşlar. Tavşan eti. Tavşan eti, koyun eti geldi. Tavşan eti çorbası. Bu Ender Dragon'un koruyucularının şeyinden çıkıyor. İçinden. Bu ne tam bilmiyorum. Bu tavşan parçası. Kanadı kuyruğu falan bir şey işte arkadaşlar. Bir ata bakalım. Bildiğiniz at arkadaşlar. Biliyor mu? Bilmiyor herhalde. Başka ne var? 1.9'da. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar var. Silahlar bölümünde bir inek koyalım şöyle. Hiç denemediğim bir şey yapacağım arkadaşlar. Ne oluyor yani bu? Ne oluyor? Ha, böyle isim yazıyorum. İsmin. İsmin artık bu. Tamam mı koçum? İsmin bu. Arkadaşlar oyundan attı. Hasta arkadaşlar.
Arkadaşlar dediğim gibi zaten daha fazla eşya yok arkadaşlar. Bu kadar. Daha fazla bir şey yok arkadaşlar. 1.9 modunu inceledik arkadaşlar bu bölümde de. Sizlerle öbür bölümlerde yeni modlar keşfedeceğiz arkadaşlar. Game of Mods'un birinci bölümüydü bu. İkinci bölümde yorumlara yazarsanız, like atarsanız size yeni modlar bulacağım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.